Kanalına hoş geldiniz. Ben Defne. Size hayatımızı alt üst eden olaydan bahsetmek istiyorum. Her şey ablam Selin'in Instagram hesabında paylaştığı o videoyla başladı. O sabah uykudan uyandığımda telefonum sürekli bildirim alıyordu. Açtığımda sosyal medya hesabım yorumlarla dolmuştu. Ablan tam bir zorba. Zengin olmak sizlere insanları aşağılama hakkı vermez. Babanız da çalışanlarına böyle mi davranıyor? Tarzında yorumlar vardı. Neler olduğunu anlamak için hemen Instagram'a girdim. Ablam önceki gece evimizde verdiği büyük parti sırasında hizmetçilerimizden birinin yanlışlıkla üzerine soda dökmesine çok kızmıştı. Selin'in çalışanımıza bağırdığı ve onu azarladığı görüntü viral olmuştu. Videoyu partideki arkadaşlarından biri paylaşmış ve milyonlarca kez izlenmişti. Aşağıya indiğimde babamın telefonu hiç durmadan çalıyordu. Babamın yüzü solmuştu. Selin ise her zamanki gibi umursamaz bir tavırla masada oturmuş, gülerek telefonuyla ilgileniyordu. Sanki sebep olduğu kaos onun umurunda bile değildi. Selin, farkında mısın bilmiyorum ama şu an bütün ülke seni konuşuyor dedim. Evet evet biliyorum. Harika değil mi? Ne güzel. Yeni takipçiler kazanıyorum, dedi ablam umursamaz bir edayla. Babam öfkeyle, Selin şu umursamazlığı bırak artık. Şirket hisseleri senin bu düşüncesiz videon yüzünden düşmeye başladı. Lütfen daha dikkatli ol artık kızım. Selin gözlerini devirdi ve alaycı bir gülümsemeyle, baba abartma lütfen. Üç güne herkes unutur zaten. Hem hisselerin düşmesi benden daha mı önemli yani? İç çekti. Omuzlarını düşürerek daha yumuşak bir sesle cevap verdi. Tabii ki senden önemli değil kızım, dedi ve devamını getiremedi. Selin'in bu kadar şımarık olmasının tek nedeni aslında babamdı. Ablam anneme çok benziyordu ve annemi beş yıl önce kaybettiğimizden beri babam Selin'e aşırı düşkündü. O ne isterse anında kabul eder, hiçbir şeyine hayır diyemezdi. İşte bu yüzden Selin her istediğini elde etmeye alışmış, şımarık ve umursamaz birine dönüşmüştü. O gün okula giderken Selin yine her zamanki gibi en sevdiği milkshake'ini yudumluyordu. Arabada sessizce otururken aniden araç sertçe bir çukura girdi ve milkshake'in birazı ablamın üzerine döküldü. Ne yapıyorsun sen be? Dikkat etsene biraz, diye bağırdı Selin. Sinirden kıpkırmızı olmuş yüzüyle şoföre öfkeyle baktı. Şoförümüz Mahmut abi utanç içinde özür dilemeye başladı. Çok özür dilerim Selin Hanım. Gerçekten görmedim çukuru. Onun bu mahcup haline dayanamadım ve ortamı sakinleştirmek için araya girdim. Abla lütfen sakin ol. Mahmut abi kasıtlı yapmadı sonuçta. Ama lafımı bitiremeden Selin hışımla bana döndü. Sana mı sordum Defne? Sen de herkesin avukatlığına soyunma artık, tamam mı? Bir anda susup kaldım. Ablamın öfkesi her zamanki gibi anlamsız ve acımasızdı.